Ya biri tavşan avlayabilirse gerçekten çok iyi olur.
Ben de geleceğim. <clears throat>
Büyü şeyini yapalım.
Götle don gibi olabilmemiz için ben de geliyorum.
Hadi bakalım gel.
Nereye?
Ne es hadi.
Buraya gelmiyorsun.
Tamam, ben şunları temizliyorum.
Ha,
Burada bir iki üç şey gördüm de onları da temizlemeden gitmeyeyim dedim. Kanka chest'in nerede?
ölmüştür.
Kanka ya da acaba şeyde unutmuş olabilir misin üzerine almayı? Doğduğun yerde, uyandığın yerde.
O da çok muhtemel, evet.
Oraya gidersen benim mandrakelerimi de alır mısın?
<laughs> Aniden işkillendi alırım.
Bak tavşan, hadi öldürelim. Ben bunların yuvalarını mahvettim çünkü. Hadi.
Bak elle vuruyorum. Ha yo, varmış elimde.
Var. Lan. Aynı anda aldık.
<laughs>
Hadi gel şunları da yıkalım.
Oha.
Çok var, öldürürüz.
Kanka öleceğim.
Aa, kaskım yok çünkü kafamda. Ben dedim ki niye bu kadar vuruyorlar bana?
GG.
Ben do gel. Do. Lan burada bir şey çıktı.
Çok hızlı oldu. Oha, siyaha dönüştüler benim akıl sağlığı çökünce. Kanka ürüyor bunlar.
Aa, döv döv şunları.
Oğlum dövemiyorum.
Kaskım yok, yardım et.
Senin peşinde hepsi.
Kasksız ölürüm. Dedim ama kasksız ölürüm diye.
<laughs>
Niye geri gittiler bunlar hepimiz ölünce? Gelsenize buraya. Geri dönün. Benim emrivakim. Geri dön. Heh.
Yıkalım mı bunu? Aa bak burada benim dilgenim kalmış. Hı. Var mısın?
Örümcekler var kanka. Savaşıyorlar beleş beleş, ben de topluyorum.
Ben de şunları toplayayım o ara yıkıp.
Hı.
Topladım ama öldüm.
Aferin. Bunny Man tarafı.
Ay.
Al.
Süper. Ya of.
Ama Pelin.
<laughs> Orospu çocukları.
Bendeler. Gel buraya. Sen eti topla.
Hemen geri döndüm.
Bana gelecek zaten o. Benim acımasızlık peki. Geldiler. Lan niye vurmuyor? Bana vurmadıkları için vuramadı. Ha. Gel lan buraya. Gel lan buraya sen de.
Vur kanka, buna da vur.
Vur kanka buna da vur.
<laughs>
Oha ben de mağaraya daha yeni gidiyoruz yayında.
Evet.
Oha çok geç geliyor.
Çok geriden geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Oha, buradaki örümcekler de garip. Öldüm lan.
Ama Pelin.
Ama çok şaşırdık. Pelin hiç ölmez aslında.
Sus lan. Neredesin sen? Oradan konuşuyor.
Evi toparlıyorum sen gidince. Ev bana kaldı.
Hmm, en sevdiğim. Alara nereye gittin? Çok uzaklaşma.
O örümcekleri öldüreceğim şimdi. Gel lan buraya.
Evde her şeyimiz bozuluyor.
Ateş yak Pelin sen.
Lan ateş.
Pelin.
Yakamadım. Yakamadım, dur. Öldüm çünkü.
<laughs>
Bekle Pelin.
E, ne oldu ya?
<laughs>
Al.
Oy.
O ne?
Mızrağın.
Teşekkürler. Burada da var mızrağım. Her yerde mızrağım var. Ne yıkıyorsun lan? Oha.
Ben ölürüm bunlar. Çok az canım var ama aslında ölmem de.
<laughs> Ama aslında öyle.
Öldüm. Elimle vuruyorum çünkü öldüm. Elimle vuruyorum. Bekle.
Şimdi öldürürüz kanka.
Kaskımı almam lazım. Ama kaskımı al.
Benim, benim de kaskım yok. Öyle o yüzden sürekli ölüyorum. O yüzden yani yoksa biliyorsun.
Aynen.
<laughs> Nasıl saldırıyoruz bu çocuklara?
Kanka oha. Tut sen bir oyalarsan ben şu kaskımı alayım. Kaskım da öldü. Acaba?
Çıksak mı?
Evet, mağaradan. Mesela şöyle ben topuk topuk kaçayım. Yürü.
Şu ikisini de öldürelim gideriz şimdi.
Pelin ben kaçtım.
Kanka.
Kanka ölüyoruz. Ben doğamıyorum orada.
Tamam, yukarı mı çıktın?
Evet.
Tamam ben de çık.
Çık. YouTube'a bakayım o ara. %29. Bu delay neden acaba? Bu Okan'ın halledebileceği bir şey. Kanka buraya çıkman lazım benim doğabilmem için. Çünkü chest'im burada.
Tabii. Ama yine de iyi ilerledim.
Evet gene de iyi ilerledik be. 40 kere öldük alt tarafı. Bir şey olmaz.
<laughs>
Hadi hadi çık artık.
Yükleniyor.
Bir kedi sesi duydum sanki.
Gece değil değil mi yukarıda şu an?
Hayır, gündüz yeni doğmuşuz. Yeni uyanmışız. Ateş. Lan ateş!
Tamam tamam. <laughs> Şey Mert'i bıraktığım gibi seni de bırakıyorum şimdi.
Alt F4 çekerim ki.
Oha ayıp denen bir şey var.
Alt F4 çekerim.
Ben chest'imi bulmaya gidiyorum.
Bul. Orada benim mandrakelerim var. Onu da buluversene ya.
Bir tane mandrake ben aldım, chest'e koydum ama
Aa, burada yağ var.
diğerleri hakkında bir fikrim yok.
Tereyağı.
Tereyağı ama
Hmm. Burada çok güzel ölünmüş.
ben ölmüşümdür.
Bilmiyorum kim öldü de. Ben evi yaza hazırlayayım. En azından makinaları yapayım.
Olur.
Mert neredesin?
Mert sesini kapattı yine farkındayım.
Mert büyük ihtimal konuşuyor.
Şimdi yine kendime zırh mırh bir şeyler ayarlarım.
Hı.
Domuz götü geldiğine göre.
Al diye de domuz götü bul o zaman.
Oo,
Oo.
kavgada
Kavgada söylenmez.
Hepsini alıyorum o zaman ben.
söylenmez.
Ben bir tane bıraktım size.
Al Mert. Lan kurbağa bacakları ölüyor. Yapsana şunları bir şey.
Bir tane daha olsa sandviç yapacaktım da iki taneyle olmuyor. Düz köfte oluyor.
E tam olsun. Şu ölecek olanları bir pişir.
Onların çoğunu yaptım ben. Sen bir dolaba bak kaç tane yemek var.
Ama ben sandviç yaptım.
Tamam. Hani sürekli yemek yapmaya uğraştım ben siz gittiğinizden beri.
Yani ölecek her şey ölmesin. Boş boşuna.
Evet evet. Onun için yapmaya çalışıyorum kaç saattir. Bitmiyor ama.
Hı hı. Biz neler yaşadık yayında bir bak.
O kadar çok malzeme toplamışız ki bitiremiyoruz. Çürüyorlar.
Evet işte çürümesinler.
Oğlum biz nerede şey yaptık lan? Bulamıyorum orayı.
Ben ne yapacağım?
Bayağı uzakta. Bu niye burada? Bunun yeri burası. Bak sandviç.
Mermerimiz kaldı mı?
Yine yağmur.
Az sonra buraya şey yapıp getireceğim. Tavşan tuzağı.
Tamam.
Hoş geldin Çiloş.
Ne yapıyor çileğim?
Ne yapsın, geziyor. Hiç normal etimiz kalmamış.
Onları yemek yaptım bozulmadan.
Utku demiş ki maşallah oyunu çok gerçekçi yapmışlar, akıl sağlığına bak. Vallahi öyle.
Hı.
Pelin Hoca komple çıksak gibi dedi, mağara demedi ama sen bilirsin <laughs> diyor. Vallahi Utkucuğum hala bir abonelik göremiyoruz senden. Senin dediklerini dikkate almıyorum. Bundan sonra böyle.
Ayıp ama ayıp gerçekten yani.
Ya.
Sana yakışmadı Utku. Yine ölüyorum.
Aferin Pelin.
Çok şaşırtıcı.
Mandrakeleri ararken yine ölüyorum.
Siktir et, boş ver.
Orospu çocuğu öldürdü beni.
<clears throat> Altına ihtiyacımız var mıydı?
Yok.
Kanka ben eve geliyorum.
Ben şu yayının delayına bakacağım ya. Çok delaylı.
Evet şu an hala mesela benim mağaradan çıkmamı bekliyorsun.
Evet ve Utku'nun mesajları ondan çok geç gelecek. Ayarlarda mı ki acaba?
Okan'ı darla biraz.
Okan işte. Bir sıkıntı yok gözüküyor. Dünkü ayarların aynısı.
Evet dün böyle bir şey yoktu.
Biri bir Okan'ı arayabilir mi?
Senin araman daha mantıklı kanka. Nasıl anlayabilirsin?
Ben bir arayayım Okan'ı. Alo. Alo. Evet kanka, büyük bir sorunumuz var. Yayın çok geç geliyor delaylı. Nasıl düzelteceğiz? Yani yarım şey falan değil, basit falan değil bu seferki. Bayağı. Ha, onunla mı alakalı? Yayın yükleme yapıyorum aynı zamanda. Onun olabilir mi? Ha, iyi o zaman. Düzelme şey bitince düzelecek o zaman.
Ha, tamam.
S.A.
Okey, tamamdır. Bay bay. Evet arkadaşlar, geç yapmaya devam ediyoruz.
Oo,
Çünkü video ekliyorsun, ben sana dedim.
Çünkü video yüklüyorum, evet. Hemen Utku'ya bir mesaj yazalım. Özelden. Utku, telefonuna bak.
Hı.
bu yağmur bitmiyormuş ya.
Tabii sen bunu gördüğünde ben çok ilerlerde olacağım bu dediğimi. Ya şu evin içinde kimin cesedi var?
Mert, senin maden ışığın var mı?
Şimdi şu an çıkacağım, altın çok az. Altın toplayacağım.
O değil Mert.
Tamam, yok yani değil mi? Kafa lamban.
He he, pardon, maden işi. Yok.
Yok değil mi?
Ben maden işi anladım. Yok.
Buna alkış yok gerçekten, anca finger snap.
Neredesin?
Evin hemen dışında biraz ağaç kesiyorum. Odunum yok.
Aa, oduncu benim, aşk olsun gel.
Olsun. Odun da iyi kesiyorsun.
Vereyim mi odun?
Yani olabilir. Çok güzel olur. Teşekkürler. Ben gideyim şu altın işini çözeyim.
Yok bir şey yok.
Ya tavşan tavşan. Bakın size kimi getirdim. Yayına bakarsanız birkaç dakika sonra birini göreceksiniz.
Ben bile göremiyorum lan. Kimi göreceğiz?
Animiş benim bebeğim. Mırnavım.
Kalem gelmiştir.
Hayır.
Çilek.
Salemi böyle sevmez.
Uuu, çiloşum.
Hala yok.
Oh. Canım ketgem. Geç bakalım, yat. Yarın onun kontrolü var. Yarın kontrole gideceğiz. Tayfun abisine. Mr. Topalak HHH yazdı. Acaba neye HHH yazdı?
Abi bu etler çok kötü bozuluyor ya.
Ve sürekli yemek yaptık biz yani. Bir sürü de yemeğimiz var.
Tamam, dikkate alma yazdı bana. Utku abone ol. Sen de olmazsan hangi dostumuz olacak? Dostlarımız bile arkamıza.
Nasıl çıkacak karanlıklar aydınlığa?
Na.
Hı.
Altınımız bitmiş.
Onun için gidiyorum ya şu an. Dedim mi altın az?
Hadi defol git.
Sordum altın lazım mı diye. <laughs> Değil dedin. Bir baktım altın yok.
Altın yok, kalmamış.